Çok güzel ya.
Gelmesin oğlum. Ha sen git arkadaşını kurtar aynen.
O da ikinci katı. Salla.
Hadi.
Hoppa. Çok
Alanda kal bir. Gördüm adamı.
hala göremedim. Ama sağımızdan bir kar doksan sekiz.
Düştü. Lan bu ne? Nereden vuruyor bu beni? Ha?
Bana
Vallahi karşıda burada bir yerlerde.
ses geliyor. Mavi bina. Ya mı çıktı? Çatıya çıkmış.
Hmm. Arkadan geliyor.
Abi
Aldın mı hacı sen onu?
yok yok kaçtı adam. Nasıl kaçıyor biliyor musun?
Karşıda. Lan bu ne? Nereden vuruyor bu beni? Ha?
Bana sıkıp bana da sıkıyor şerefsiz.
O hala orada mı?
Burada burada kırmızı elbiseli bir adam. Bir, bir tane daha girdi. Karşı mavi. Birini öldürdü bu.
Biraz yedi ama düşmedi ya. Geliyorum hacı.
Ben düşme düşme düşme. İçeride mi hala? Helal be. Yapıştır. Ya M dört nereye gidiyorsun M dört? Ay anasını arkadaş ya. Manyak mıdır nedir ya? Gel şuraya. İçeridekinde de M dört varmış. Uçak nereye attı ya? Dur bu. Allah Allah. Nereye gidiyoruz? Şöyle gidelim masa. Kırmızı yattığına göre demek ki burada adam var.
Çatıda. X'i var mı hacı, ona bir baksana. Motor mu geçti, araç mı geçti? Sesin gelmiyor. Ha şu tarafta. iki yüz ellide. Geçtiğimiz evlerde hacı. Yukarı çıkıyor. Görünme. Görünme, yukarı çıkıyor. Görüş alacak şimdi sana. Şuradaydı. Araç geliyor. Ve araç geçiyor. Dur oğlum dur. Orada. Hacı ses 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 var mı ses? Sen Discord'dan niye gelmek istiyorsun?
Sesim gel Sesim geliyor mu şimdi?
Geliyor şimdi.
Niye böyle oldu ki bu ya?
Yani Şu aşağıda şey vardı ya. Şunu bir alayım ben. Gerçi onlar da bize gelecek. Kar mı neydi? Bir şey vardı birinde. Heh. Heh. Oğlum X de ver be. X de ver be. Onda X var mı hacı?
Ne lazım? Yok.
Heh, dört X var. Tamamdır. Hemen kayalım buradan.
Çok kastı burası ya.
dört X vardı orada.
dört x var bende.
Heh, tamam. Bunlar karşıdan gelecekler hacı bize doğru.
Ama K N T yok. Şey almam lazım benim. K N T olmuyor.
Yukarı şeye çıksak acaba nasıl olur ki?
Tamam.
Drop'a doğru.
Kasıyor.
Aynen. Ta karşıda birisi var. Hadi be, doldur şunu ya. Adam şuradaydı.
Enemies ahead!
Ha, gördüm burada birisini. Hacı sıkıyorlar, sen orada kal. Araç sesi vardı. Sen alanda kal bir. Gördüm adamı.
Ben hala göremedim. Aha, sağımızdan bir kar doksan sekiz var.
Düştü. Düştü hacı o.
Bak sağımızdan birileri gidiyor şurada.
Enemies ahead!
İki kişiler. Oraya doğru geçtiler.
Sen de alana gelsen iyi olacak gibi.
Geliyorum hacı. Yolun karşısında, duvarın kenarında o. Önümüzde birisini... Ha, öldü o.
Gördüm gördüm. Bak taş, taşa, taşa doğru koşuyorlar bak. Aşağı doğru koşuyorlar.
Gördüm hacı.
Bir H S bir body yedi benden.
Arka.
Hop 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 sağda. Vay gavurlara bak ya.
<laughs>
Geliyor üstüme üstüme geliyor buradan. Sarı kıyafetli biri. Bu bende.
Hacı onlar sende, buradakileri ben şey yapmayacağım. Rahat vermeyeceğim. Biraz uzakta ama. Ya arkadaş ya, yok böyle bir şey ya.
Alana gel alana. Alana.
Geleceğim hacı.
Gelebiliyorsan.
Geleceğim geleceğim. Onlara geçit, onlara geçit vermeyeceğim ya.
Sıkıntı olacak onlar çünkü.
Açıkta koşuyor şu an.
Alanın önünden gidiyorum.
Yedi bir tane.
Tam bir yer atsana bana. Tam bir yer atsana bana nerede?
Tam şurada hacı.
Enemies ahead!
Birisi orada.
Tamam ben onun önündeyim şu an, tamam. Alan geliyor. Çıkacak mecburen o.
Hadi be. Aynen sen orayı tut hacı.
Yedi.
Geliyorum ben. Ben de arkaya bakacağım. Az önce sıkan.
Bitti bitti.
Şimdi.
Çok pis yılanlayan var ya.
Aynen bu iki kişi nerede? Ya şehirden.
Ben buraları bir sisliyorum.
Geliyorum hacı. Hop, bunlar yakın bir yerde.
Evet evet.
Aşağı evden mi geliyor ki acaba?
Olabilir de.
Ha, alttan.
Aha sıktı biri.
Alttan sıktı.
Alana da girmemiz lazım hani.
Aynen.
Tepede tepede. Şeyin tepesinde. Evin tepesinde herif.
Çatısında mıydı? Ha gördüm hacı.
Bak. Gördün. Tamam. Bitirdiler beni. Çok iyi cover almışlar.
Alan tekrar şimdi onları atar. Benim şansım yok da.
Aynen ya. Kötü oldu. Sisleyebilirsen önünü sis. Aha, biri alt katta. İndi aşağıya.
Gördüm hacı atladı.
Biri de üstten sana bakıyor. Üsttekine dikkat etsen. Alttan. Alttaki de geliyor yavaş yavaş. O kuytuda bekliyor.
Sisle oğlum. Benim de işime gelir.
Sis attı. Sis attı.
Sisle sisle. Benim de işime gelir. Hadi sisle.
Sürünüyor mu o? Orada bir şey var ama yok değil.
Heh, şu an görünüyor bak.
Aa, bakıyor sana. Aha.
Ay senin.
Çok güzel ya.
Gelmesin oğlum. Ha sen git arkadaşını kurtar. Aynen.
O da ikinci katta. Salla.
Hadi.
Hoppa. Çok güzel.
Şansa bak ya. Nereden nereye döndü oyun. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu.
Vallahi billahi.
Oldu. Harika bir oyun oldu. Teşekkür ederiz. İyi seyirler.